Evet, iki takım adına da önemli bir karşılaşmaydı. Çünkü e, ligin artık e, son on ikinci, on üçüncü haftasıydı. E, rakiple olan puan farkımız, e, diğer takımların var ya puanına da baktığımız zaman e, her iki takım adına da çok önemli karşılaşmaydı. E, ilk devre e, tamamen iyi oynayan bir e, Ant- e, <clears throat> Kasımpaşa Spor vardı. E, maçtan önce e, söylediklerimizi harfiyen yerine getiren ve disiplin oynayan. E, çünkü Antalyaspor'un e, geçişlerde özellikle e, çok etkili olduğunu biliyorduk. Ve bunun için de özellikle bizim e, topa sahip olduğumuz kısımda ve e, dikkatli olmamız gerekiyor ve dönen topları almamız gerekiyordu. Bunu ilk, ilk devre gayet e, iyi yaptık. E, pozisyonları da iyi yakaladık ama on sekiz içerisindeki e, koordinasyonumuz açıkçası daha iyi olabilirdi. E, ilk devre vermiş olduğumuz bir tek pozisyon var. O da kendi kullanmış olduğumuz e, duran toptan sonra e, kontraya yakalanmamız. E, İkinci devre aynı şekilde devam etmemiz gerekiyordu. Çünkü rakibin biraz daha e, üzerimize geleceğini ve alanları bırakacağını ve o alanları da e, değerlendirebilecek özellikle kanatta oynayan oyuncularımız e, bu özelliğe sahipti. Ama e, kısa bir sürede özellikle ikinci devre e, maçı tamamen, e, elimizdeki olan maçı tamamen verdik. Yani e, biz gol atmış olsaydık tamamen e, tersi olacak bir karşılaşmaydı. E, yediğimiz gollere e, tek tek değerlendirecek olursak e, geçtiğimiz hafta da aynı e, benzeri bir gol yemiştik. E, yan hakemin offside bayrağını kaldırması, bizim oyuncularımızın oyunu bırakması. E, e, tabii Avrupa'da yan hakem kaldırdığı zaman otomatikmen e, oyun offside'dan durduruluyor ama Türkiye'de yani sonucu şey bekleyip ona göre e, V A R'da değerlendiriliyor. E, bunu geçtiğimiz hafta oyuncularımıza söylememize rağmen e, bu hafta yine aynı hatayı yaptık. E, İkinci golden önce e, yapılan bir faul var. E, hakemin vermediği. Eğer onu vermiş olsaydı tabii tamamen e, maçın yine e, e, hangi değişecekti. Çünkü birinci, ikinci gol çok e, yani kısa bir sürede geldi. üç birden sonra yapmış olduğumuz hamleler, çünkü bugün açıkçası çok fazla hamle şansımız da yoktu. Ee, sakat olan e, oyuncu sayımız çok fazla. Ee, ve yapabileceklerimiz, hamlelerimiz de zaten e, yani kısıtlıydı. Ee, üç bir yakaladıktan sonra yakalamış olduğumuz çok iyi bir pozisyon vardı. Ee, Yusuf'un kesmiş olduğu, Gerrard'ın dokunamadığı e, pozisyon. Eğer onu üç iki yapmış olsaydık son on dakika bizim adımıza daha e, olumlu geçecekti.
Evet, e, üzücü bir akşam oldu. E, ama e, ilk devre oynamış olduğumuz oyunun üzerine biraz daha fazla e, koymamız gerekiyor. Süreyi biraz daha uzatmamız gerekiyor bundan sonraki e, haftalarda. Ve on sekiz içerisinde de e, etkili olmamız gerekiyor. E, bunun e, uğraşını vereceğiz. E, söylediğim gibi özellikle ilk devre e, gayet e, memnun olduğumu söyleyebilirim. Her anlamda hem e, istek, arzu e, ve taktiksel anlamda oynamış olduğumuz oyundan. Ama ikinci devre e, kısa sürelerde gol yememiz e, takımın tamamen e, dengesini bozdu. Ama e, üç sıfıra rağmen e, bırakmayan bir e, yapımız vardı. Bu da gayet olumlu e, gösterir. Çünkü daha önceki karşılaşmalarda bununla ilgili biraz sıkıntımız vardı. E, önümüzdeki hafta birkaç tane oyuncumuzu eğer aramıza katabilirsek, e, özellikle hücum hattında biraz daha e, alternatifli kadromuz olacak. E, artık bundan sonra oynayacağımız dört karşılaşma e, sırasıyla içeride oynayacağımız Denizli, Konya ve Malatya karşılaşması bizim adımıza kaderimizi belirleyecek karşılaşmalar. Ve artık önümüzdeki haftadan itibaren bir çıkış yapmamız gerekiyor.
Sorusu olan.